Merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, ilginç bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı nedir İpek?
Tung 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 sahur.
Tung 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 Sahur oynayacağız. Tung Tung'dan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bizi hapishaneden kaçmamıza yardımcı olabilecek mi İpek? İpek'le ikimiz oynuyoruz bu arada.
Evet.
İpek hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar, oyna diyoruz. Kolaya seçelim bence.
Zaten zor yok ki.
Tamam, zaten soru yok arkadaşlar. Ve İpek'le ikimiz buradayız arkadaşlar. Görüyorsunuz. İpek'cim nereden başlıyoruz? Ben İpek'i takip edeceğim arkadaşlar.
Hop. Evet, şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
Tamam, hadi çıkalım.
Ve buraya doğru yaslanın.
Geliyorum. Hoppa. O İpek üstüne mi çıktım senin?
Sonra bir tane dokunuş atın kapıya.
Bu ne? Heh. Kapıya bir tane vurduk ve içeri girdik. Bakalım tung tung muydu İpek?
Evet. Yumruk atın.
Arkadaş. Tung tung. Tung tung. Nereye gittin? Ay aşağı düştük.
Ve
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Neden biliyor musunuz? Tung tung gelirse tung tung oluruz diye. Yani tung tung gelirse tung tung olmayalım değil mi İpek?
evet. Evet.
Tung tung. İpek de beni bekliyor. Aslında İpek daha güzel oynuyor. Hızlı oynar arkadaşlar ama. Selam. Evet. Çocuğa yardımcı mı olduk?
Hayır, biz de gideceğiz.
Hadi gidelim. Hoppa. Hop.
Ya!
Aa, niye düştük?
Bana arkadaşlık çıktı önüme.
Aa, bir daha mı basıyoruz? Yok, basmıyoruz. Hadi bakalım. Hoppa. Hop. Aa, düştüm arkadaşlar. Ben zaten parkuru oynayamıyorum arkadaşlar. Hoppa. Aa!
Evet, ben yapıyorum.
Arkadaşlar ya, tam sona gelmiştim ama. Neden yandım? İpek hadi bakalım Tung Tung'dan kaçmaya çalışalım.
Ya bak, arkadaşlık çıkıyor önüme.
Ay. Evet, o bizi biraz şaşırtıyor arkadaşlar. Neyse İpek geçti. Tung Tung. Ay. <laughs> İpek havada mı kaldın?
Aa, ben çıkamıyorum.
Neredesin İpek?
Heh, bekle gel.
Arkadaşlar İpek'i... Aa, burada Tung Tung var.
Kovalayacak sanki.
Ya yandık.
Bir de yanında düğme var, ona basmamız lazım.
Tamam, Tung Tung. Aa! <laughs> Yakalandım.
Bastım.
İpek yakalandım.
Ben gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun?
Beklersem öleceğim çünkü böyle.
Aa, Tung Tung. Arkadaşlar hemen basmamız lazım. Basma Tung Tung. İmdat, kurtarın beni, Tung Tung geliyor. Hayır, gelme Tung Tung. İpek yukarıya kadar geliyor mu? Ha?
Geliyor.
İpek geliyor mu? Arkama bakmıyorum ben şu an.
Bak.
Bakamam.
Ya bak bak.
Bakamam ya gelirse?
Buraya kadar gelmiyor.
Gelmez. Gelir. Bakayım. Tung Tung. Arkadaşlar görüyor musunuz Tung Tung'u? Bakın aşağı indi. Seni yaramaz seni.
Bak tum tum.
Evet.
Arkanda.
Nerede? Aa!
Hayır, o insan o insan.
Yakalandım zannettim arkadaşlar.
Parayla almış.
Yakalandım zannettim ya.
Parayla almış.
İpek nasıl korkuttu Tung Tung.
Seni çakmak tung tung.
Ya gel.
Geliyorum ama yavaş gelmek zorundayım. İpek. Neyse bir tane tung tung'dan kaçtık arkadaşlar. Sıra bakalım hangi tung tung'da? Tung tung.
Tuvaletlerin kapısına tıklayın.
Kimin kapısından? Tuvalet.
Bak.
Burada. Aa sen ölmüşsün. Buradaki aa kazma kürek taktırır.
Buraya girelim direkt.
Kazma kürek yaktırır. Lay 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 lay. Evet arkadaşlar kazıyoruz. İpek kafamın üstünde ne işin var? Kazalım. Evet arkadaşlar indik.
Oh.
Oo. Hagi Vagi Tomani Komani.
Sen karşını görmedin.
Kimi?
Karşı.
Ne var? Ay. Aa Hagi Vagi. Ay şey tank tank orada.
Ya hayır, onu demiyorum.
Hayır. <laughs> Parkur mu diyorsun?
Evet.
İpek ne kadar kötüsün. Ya çocuk beni iteledi ve ama çocuk kendisi düştü, geber. İyi oldu sana. Çocuk beni düşürdü arkadaşlar. Siz gördünüz değil mi? Tank tank merhaba nasılsın? Paralı çalışıyorsun herhalde tank tank.
Ben geçtim.
Aa bu ne İpek?
Oradaki.
Hayatta geçemem ben bunu İpek.
Tamam ben yapayım.
<laughs> Arkadaşlar çok uzun ince bir yoldan geçiyoruz ve altımızda da lavlar. İpek lavlarda yandı.
Bu arada senin telefon çok şey.
Evet benim telefonumdan oynuyoruz arkadaşlar.
Donuyor.
İpek tabletinden oynadığı için benim telefon biraz küçük oluyor. Değil mi İpek?
Evet.
Ben buraya geçmiştim ama herhalde tekrar başı alıyor değil mi?
Bir de donuyor senin telefon.
Ha. Arkadaşlar çok ince bir köprü yapmışlar. Yani bu kadar ince köprüde dedem geçmez.
Ben geçerim.
Evet İpek geçecek arkadaşlar. İnşallah geçecek. Bakalım. Tank tank.
Ama bak ben kendi tabletim büyük olduğu için ona alışıyorum ben.
<laughs> Ama işte öyle olmaz İpekçim. Tank tankı geçemiyorsun.
Aynen geçemiyorum. Kendime nasıl geçtim o zaman?
<laughs> Arkadaşlar bu köprüden İpek geçerse ben de 3 kere tank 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 diyeceğim.
De.
Tamam. Bakalım İpek geçecek mi?
Geç.
Tank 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 İpek.
<laughs> Ya dur dur buraya da geçeyim.
Tamam dedim. Aa köprü.
Burada kırılıyor çünkü.
Aa evet. Bunlar kırılan şeyler değil mi İpek? Aa, İpek düştü.
Dın dın dın.
Olamaz arkadaşlar.
Ha buradaymış.
Evet iyi başa gelemez zaten. Arkadaşlar tank tanktan kaçmak için acayip yollardan geçiyoruz ama tank tank oluyorsun İpek.
Çok donuyor.
Oldun mu sana tank tank? Tank tanktan geçtin.
Çok kötü donuyor telefon.
Helal olsun sana İpek ya.
Bak benimkine.
Arkadaşlar ya İpek gerçekten tebrik ediyoruz. Hep birlikte İpek'i alkışlıyoruz bakalım. Evet.
Evet.
Herkes alkışladı.
Dikkat. Dikkat.
Ne var burada?
Dikkat. Dikkat.
Aa çocuk düştü salak. <laughs> İpek de düştü arkadaşlar ya. İpek'cim görmüyor musun? Neden düşüyor? Ben de düştüm. Neden düştük biz? İpek? Asla düşmemeliyiz arkadaşlar. Neden düştük? Ne için düştük? Birisi bana söyleyebilir mi? Yuhu!
Geçtim.
Aa, İpek ben hiç geçemiyorum. Neden biliyor musun? Zıplamıyor. Yani zıplamaya basıyorum ama zıplamadı arkadaşlar. Siz de gördünüz mü? Zıpladı bak. Uhuhuhu.
Geliyorum tank tank. Bu kim zıplayan? <laughs> İpek sen misin?
Dur dur dur.
Ne var orada? Ne var orada?
Şey, toplar geçiyor.
Ha öyle desin, hangi taraftan gidiyoruz? Ha top. Toplar geliyor, toplar. İpek geldim. Ne oldu İpek?
Top geliyor da arkandan.
Hayır, sende başka geliyor, bende başka geliyor.
Yok, ikimiz aynı.
Tank tank. Geliyorum tank tank. Woohoo! İpek öleceksin. Aa, ben ölmüşüm. Nasıl ya? Ölen benmişim. Ama ben sana mı bakıyordum o sırada acaba? Arkadaşlar evet, geçelim hemen. Hızlıca hızlıca hareket ediyoruz. İpek geçti bu arada.
Hadi buradan görüyorum.
Evet, ben tank tank. Tank tank İpek. Aa, bir tane çocuğa tam denk geldi ama. Hızlıca koşuyorum, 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 koşuyorum.
Aa, ben öleceğim senin yüzünden.
İmdat! Neden öldün ki?
Sana baktım.
Bana bakmayacaksın. Aa, niye öldün?
Ya buradan
Bir dakika, orada bir şey var. Ben öldüm. Şimdi sıra buraya geldik.
bitti.
Bitti mi? Aa, Squid Game. Squid Game.
Dur dur, buradan gitmeden önce uyarı vereyim, burada seni kovalıyor.
Selamünaleyküm. Buraya mı geliyor tank tank? Aa, tank tank. Selamünaleyküm. Ne yapacağız burada? Söyle bana ne yapacağımızı. Akıllım. Aa, buradan tank tank. Tank tank.
Asansöre basman lazım.
Bastım tank tank. Yakalandım tank tank.
Basmadı bu arada.
Bastım ama bir şey oldu. Ne oldu? Aa, tank tank. Basmıştım İpek ben. Hangi asansöre gidiyoruz? Şurası açılmıştı. Oraya mı iniyor?
Hayır, ne yapıyor?
Evet, buraya. Açtım ya ben. Aa, merdiven altı.
Merdivene tırman. Ver ben yapayım.
Ben asansörü açmıştım. Kapı açıldı orada. O yüzden direkt karşıya gittim İpek.
Ben karşıya
Asansöre gitmene gerek yok. Orası direkt oradan gitmiyor mu aşkito? <laughs> Tank tank. <laughs> Tank tank. Teşekkür ederim İpek.
tam buraya gelemiyor.
Arkadaşlar tank tank'tan kurtulduk ama bir daha hoppa tank tank.
Rica. Rica.
Şuradan gel. Hoppa tank tank. Şuradan buradan zıplayamayacağım arkadaşlar. Yükseklik korkum var. Tank tank aşağıda gördüğünüz gibi.
Ben geçtim.
Tank tank.
Neredesin ya?
Buradayım.
<laughs> Ben geçtim.
Sen neredesin? Ay daha yukarı mı var? Ay yok, benim yükseklik korkum var.
Ya anne oha ya.
<laughs> Gerçekten yükseklik korkum olduğu için arkadaşlar zıplayamıyorum tank tank. Arkadaşlar oyun benim yükseklik korkum olduğu için oyunda da yükseklik aa, tank tank var burada.
Yok parala.
Yükseklik olduğu için de ben yine de zıplayamıyorum.
Gelin asansöre gidiyoruz.
Aa, tank tank geliyor mu? Asansör?
Sana ben gideceğim.
Evet. Burada seçmeyi... Ha, burada varmış, tamam. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Bakalım tank tank bizi nereye götürüyor? Tank tank. Tank.
Tank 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 savurdu. Bunun kaç tane ismi var İpek?
Hayır, tuk tuk.
Tung tung. Aa, tank tank değilmiş. Tung tungmuş. Sabahtan beri ben tank tank diyorum. İpek niye beni uyarmıyorsun?
Evet, bu enerji şeyimiz.
Enerji içelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Burada içtikten sonra. Arkadaşlar ya. Bir şey söyleyeceğim İpek'ciğim, öyle enerji içici olmaz. Ben enerji içeceği içmişim. Uçuyorum. Arkadaşlar.
Geçtim.
İpek'ciğim ben enerji içeceğiyle geçemedim.
Ben çok seviyorum enerji.
Arkadaşlar çok hızlı gidiyor ya.
Ben onu çok seviyorum.
Ay inanmıyorum. İpek'ciğim sen de oynayamadın.
Ama ben geçtim kendime.
Tam okun olduğu yere bas. Benimki biraz küçük çünkü.
Dur.
Yuhu. Yuhu. Ve arkadaşlar İpek çok güzel oynuyor.
Nerede?
Tung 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 sahur. Gelme. Gelme. Sahur. Sahur. Arkadaşlar ya. İpek tekrar baştan mı başlayacaksın?
<laughs> Evet.
Benim telefonumdan biraz daha küçük arkadaşlar. Tung Tung'u geçemedik bir türlü arkadaşlar ya. Gerçekten yani. Çok sinir bozucu bir şey geldi bana. Ve geçtik arkadaşlar.
Aa, iyi.
İpek gerçekten çok yoruldu. Artık Tung Tung'u ben de çok sinirlendim. Selam çocuklar. Aa, katil pizzacı.
Ya gel ya anne.
Pizzacı oradaydı İpek.
Vallahi.
Aa, burada bizi kovalıyor mu? İpek öyle bir şey var mı?
Hayır.
Açalım kapıyı. Açıl susam açıl. Aa, burada ne var? Burada bir şey var. Burada yeni doğum var. Evet bastık. Nereye? Neresi açıldı? Ha? Ha, merdiven mi alıyoruz?
Merdiven almam.
Nereye götüreceğiz merdiveni? Arkadaşlar biz burada işçi mi olduk ya? Böyle olur mu? Al. Nereye çıkıyoruz? Yukarı mı çıkacağız?
Yukarıya açacağım.
Merdiveni nereden yaptın? Nereye bıraktın annesi?
Ya dur anne.
Yukarı.
Ya bir çekilir misiniz?
He, yukarı varmış, tamam.
Ya çekilin.
Bırakayım mı şunu? Bıraktım.
Bir dakika çekilin.
Ha, çekildim.
Ya anne çekil.
Çek çıktı arkadaşlar.
Dur dur dur.
Alkışladık. Evet. Gerçekten çok zordu. Bu ne oldu?
Oo.
Kim var? Oo, bu ne?
Seni üflüyor ha. Bak kayıyorsun.
Selamünaleyküm. Kayma yok. Aa, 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 aa. You're wonderful.
Geçtim.
Geçtim.
Geçme köprüden karşıya. Sen de geç benle yollara, ay pervaneye takılıp düşme. Hadi gidelim, kalk gidelim, bize gidelim, Tung Tung'a gidelim. Burada. Oo, en sevdiğim yerler tabii ki de bizim yerler. Düştüm. Arkadaşlar hop düştüm. Sen nasıl düşmüyorsun? Aa, biri beni iteledi.
İyi oldu.
Aşağıya attı beni. Seni yaramaz seni. Ay İpek, ben bunu oynayamam.
Dur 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 dur.
Bu çocuk da benim peşimden geliyor.
Vallahi bile.
Oh düştü. Oh canıma değsin, ben de düştüm. Arkadaşlar bu çok zor. Ben bunu geçemeyeceğim.
Ben geçerim.
Üzgünüm. İpek sen akıllısın. İpek alkışlıyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz İpek? Burada bir şey geliyor mu?
Bana yapacağım.
Bana. Nerede bana? Oraya nasıl gideceğiz?
Burada.
Zıplıyor muyuz? Bunny, bunny, bunny.
<laughs>
Cana cana bunny, bunny, bunny. Kona kona tani tan. Buradan nereye gidiyoruz? Aşağı mı ineceğiz? Aşağı mı ineceğiz?
Dur bakayım üstte var mı? Evet, aşağı iniyor.
Selamünaleyküm. İndim. Burada ne var? Ha, burada da varmış.
Burada şey, bir dakika, karşıda var.
Bola bola bunny bunny düştüm.
Karşıda var.
Karşıda mı vardı? Banaları kapa. Buraya geçiyorum. Tekrar mı oynayacağım bunu?
Evet.
Arkadaşlar haksızlık mı düştüm? Yani haksızlık, gerçekten haksızlık. Çünkü ben bu vanayı açmıştım. Bana tekrar açtırıyorsun, gene düşüyorum. Yani düştüm kalktım, bir Allah'ım var. Arkadaşlar şurada hoppa işte. Aa, ben burayı açmışım. Beni tekrar niye oraya gönderiyorsun İpek?
This is money, money.
Haksızlık yapıyorsun İpek Kurt.
Dur geçeyim.
Haksızlık yaptın İpek bana.
Ver.
Al. Neden haksızlık yaptın? Çünkü beni boşuna o tarafa gönderdin. Aa, oradan mı geçiyorsun? Ben oradan zıplamamıştım. Ne Tung Tung? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Oh, you're wonderful. Full, full. <laughs> Ya İpek ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar, you're wonderful, you're wonderful, Amanda.
Alttan devam ediyor.
<laughs> Arkadaşlar, fırtınalardan uçalım, kaçalım, gidelim ama sen de gel. Birlikte gidelim. Düşme. Ne oluyor? İpek dur ya. Ne oldu buradan? Kaldım burada. Ha, iyi oldu mu? Ha. Ne olacak arkadaşlar? <laughs> Burada kaldım İpek. <laughs> <laughs> Arkadaşlar ben galiba su iç, suyunu iç. Baga girdim. Baga girdim arkadaşlar ben. Bakar mısınız? Burada bir taş var arkadaşlar.
<laughs>
Taşın içine girdim. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben burada kaldım İpek. Ben burada kaldım, sana söyleyeyim. Ne yapabilirim ben burada?
Zıpla.
Zıplama, hiçbir şey yapmıyorum. Beni resmen pervane
<laughs> Dur bakayım.
arkadaşlar pervane beni kayanın içine gömdü. Arkadaşlar gerçekten burada kaldım. Böyle bir şey yok. Bakın arkadaşlar böyle kaldım. Ha, al. Arkadaşlar fırtına beni kayanın içine gömdü. Hiçbir şey yapamıyorum. Sen de mi buradasın?
Hı.
Sen yandın mı?
Ya evet, en sonunda düştüm.
Yuhu! Arkadaşlar bu sefer geçmeyi düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Ben Ayşe, ben siz de Fatma olun. Ayşe, Fatma, Hayriye, uçalım Beyliğe. Aa, hep aynı yerde yanıyorum İpek. Sen geçtin mi?
Geçmeye çalışıyorum.
La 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 la. İlkine geçiyorum. İkincisinde sıkıntı var. La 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 la. Bak ikincisinde sıkıntı var.
Geçtim.
Geçti mi? Bir daha deneyeceğim. Çünkü gerçekten çok zevkli ama buraya geçiyorum.
Sen de bana ver.
İkincisinde bir sıkıntı var. Vulu vulu vulu. Vulu vulu. Bak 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 bak.
Evet.
Arkadaşlar ya hep de aynı yerde yanıyorum. Fark ettiyseniz eğer videolarda.
Evet.
Yani buraları çok rahat geçiyorum. Ama beni uçurmuyor ki bu. İpek.
Şuraya zıplayacaksın.
Ha, zıplayacak mıyım? Tamam öyle desene.
Ben geldim.
Nereye geldin?
İkisine gir.
Ha, içine mi giriyoruz? Aa arkadaşlar. Sesi duyuyor musunuz?
O yürüme sesini.
Tak tak tak. Selam. Aa, tak tak burada. Tuk tuk. Ne yapacağız burada İpek? İpek söylesene buradan ne yapıyoruz? Aa, ateş edin diyor. Sahur et.
Ateş et. Anne şey almadık.
Sahur et diyor. Sahur. İpek ne alacağız?
Ateş şeyi almadık.
Nerede o?
Aa, bana ateş ediyor. Ateş.
Hayır, ateş nereden alıyoruz?
Burada. Burada. Anne.
Al.
Bomba.
Biri bana sümük attı.
Aa!
Vay, ateşi nereden aldın? Arkadaşlar al, al. Ateşi biri bana suratıma bir şey atıyor. Arkadaşlar ateşi nereden alıyoruz? Ya.
Dur.
Arkadaşlar bilmiyorum. Ben sadece dolanıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Ateşi nereden aldığımızı bilmiyoruz. Al.
Yemekhanenin içinde.
Yemekhane nerede? Ha, burada. Yemekhane mi? Yemekhane.
Öldürdüm. Ben de öldüm.
Yemekhane nerede? Burası mı yemekhane?
Anne.
Ha.
Ben öldürdüm. Kendim de öldüm.
Neden? Al. Yemekhane nerede?
Anne.
İpek selam.
Anne.
Ha.
Bende hiçbir şey yok.
Şu an yok mu sende? Biri benim yüzüme mi atıyor?
Evet, atom bombası bile yok.
Tamam, sen yemekhane neresi bana söylemediğin al, öldüm.
Geçebiliyor musun ben?
Arkadaşlar öldüm. Yemekhane neresi olduğunu bulamadığım için İpek bana söylemedi arkadaşlar.
Tamam. Şurası.
Hangisi? Ben oraya girdim, hiçbir şey alamadım.
Atom bombası.
Atom bombası. Neresi atom bombası ya onun? Hiç de atom bombasına da benzemiyor İpek. Aa, bombaymış evet. Sen silah desene. Vurdu, vurdu. Attık mı? O bize atıyor. Aa, canı çok, canı var da. Ama iyi. Aferin kız. Evet arkadaşlar. Tung Tung'u öldürüyoruz. Tung Tung. Sonra biz boya atıyoruz. Okula geç kalacağız. Tung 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 sahur.
Kızım okula geç kalacak.
Kızım okula geç kalıyor. Sahur da bize yetişiyor.
Takıldı.
Takıldı sahur. Git at ona yüzüne, yaklaşsana.
Hayır, daha takıldı.
Ha, vur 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 vur. Sahur ölüyor arkadaşlar. Sahur. Bu nereden çıktı? Sahur. Evet arkadaşlar, çok az canı kaldı.
Öldü.
Ve sahuru öldürdük.
Gel.
Yaşasın.
Gel buraya gel. Anne.
Nereye gidiyoruz İpek? Neredesin ha?
Yoruldum.
Arkadaşlar sahuru öldürdük. Şimdi geliyor. Bu elimde mi kalıyor böyle? Ha. İpek mutlu muyuz?
Buraya gel.
Mutluyuz. Nereye gidiyoruz İpek?
Burası.
Kamerada bizi çekiyor buradan. Hoppa. Burası neresi?
Oo.
Oo, neresi? Arkadaşlar geberdik. Aa, ne yapıyorsun? Burası neresi?
Bir yere geldik yine.
Gerçekten mi?
Bu sefer nereye?
İpek neredesin? Ha.
Şuradan geleceğiz.
Aa, arkadaşlar yeni bir yer mi? Arkadaşlar ama bizi öldürdük.
Tamam.
Tamam.
Çıkış.
Çıkış. Aa arkadaşlar. Ne yapıyor?
Ah.
Arkadaşlar neredeyse takıldım zannettim. Neredesin İpek?
Anne, lazer var. Çıkış değil.
Lazer! Lazerler!
Çıkış değil.
Çıkış değil, kabusa girdik.
Kabus.
Arkadaşlar bize tuzak kurmuş Can Can. Tok Tok Hong Kong. Hangisiydi ismi unuttum. Hong Kong bize nazar değdirdi.
Lazer var.
Nazar değil, lazer değdirdi, lazer. Lazer. Nereye çıkacağım ben? Nereye gideceğim İpek? Lazer. Arkadaşlar kurtuldum.
Kurtuldum.
Arkadaşlar. <laughs> Lazerden kurtulduk arkadaşlar.
Sakin. Devam ediyoruz.
Burası neresi İpek? Oha ya. Buradan mı çıkıyoruz?
Hı hı.
Arkadaşlar buradan kurtulamıyor muyuz ya?
Ne diyor?
Ne diyor?
Tatlıların buraya.
Tahtalarını buraya al. Neyini alıyoruz?
Ha, tatlıları alacağız. Parkur için.
Ama şu şeye bastın mı kırmızıya?
Hayır.
Ben bastım.
Bastım şimdi.
Hı. Tahtayı alıyoruz.
Parkur. Anne benim elimde tahta var mı?
Nasıl alıyoruz? Ha, aldım.
Bakayım. Hayır yok. Ne taşıyorsun?
Hiçbir şey.
Tahtayı nereye koyacağım?
Parkur yapacağız.
Nerede yapacağım?
Senin elinde de tahta yok.
Aşağı mı iniyoruz?
Varmış. Evet, şuradan böyle koyacaksın.
Ha, ha? Böyle.
Bak geçtim. Bu arada benim elimde niye böyle?
Ha, ben de.
Anne!
Ha.
Ben de elim böyle kaldı.
Sonrası? Ha, sonra.
Bir daha çıkıp alacağım.
Hayır, bir daha çıkıp almana gerek yok ki. Var mı?
Ya hep bir tanesiyle yapabiliyor musun?
Şunu alamıyor muyum? Evet, al. Sana görüşürüz. Şuraya. Ay. Arkadaşlar ya, ben bir dahiyim ya. Ben bir dahiyim arkadaşlar, biliyorsunuz. Aa, yetermiş.
Oh.
Arkadaşlar gerçekten oyunu bırakacaktım. Ama yani İpek sayesinde geçtik. Burası ne, kollarını vur. Kimi kolunu vuruyorum?
Oh.
Oo! Silah nerede? Ha. Arkadaşlar büyük bir tank geldi. Elif'in adı neydi İpek?
Gel. Gel. Ay.
İpek. Arkadaşlar ayağının altındayım ben bunun da. Nasıl vuracağım ben bunu ya? Öldürdün mü İpek? Ve ben de öldürdüm arkadaşlar. Okay. Oo. Nereye attı beni?
Oradan bir daha gir.
Nereden giriyorum? Sen neredesin İpek?
Sen ne yaptın?
Sen neredesin? Ha İpek. <laughs> Ne yapıyorsun orada? Dışarıya çıktım.
Sizi bekle fırla.
İpek. Adam mı fırlattı beni?
Fırla. Evet.
Şurası mı?
Evet.
Ha. Arkadaşlar ya.
Ya oyun bitiyor galiba.
Aa, araba gelmiş bizi almaya.
Gel gel.
Selamünaleyküm.
Hadi.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Hadi.
Nerede gitmiyor? Gitmeyesene. Git. Ha. Evet, hapishaneden kurtulduk arkadaşlar. Hulk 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 muydu? Neydi? Tank Hung Tung.
Tunk tunk tunk.
Tung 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 Tung. Sahurdan kaçtık arkadaşlar, bakın.
Bir dakika ama
Muhteşem bir oyunla geçtik arkadaşlar.
bitti.
<coughs> Şimdi biz onu yendik, geçtik. Selam Tung Tung. Ben seni yendim. Sen de beni yenemedin. Ha ha ha. Tung Tung. Ha ha ha.
Parkur var.
Sen bizi yenemedin. Ha ha ha.
Parkur var.
Ah, düşüyordum az kaldı. Helikopter beni bekliyor. Arkadaşlar kesinlikle bu sefer kesinlikle kurtulduk diye düşünüyorum. Ve helikopterimiz kalkıyor herhalde. Evet, kalkıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi uçuyorum. Bakalım oyunu bitirdik. İpek beni bekliyor arkadaşlar. Bakalım İpek nerede? Evet, Tung Tung.
Hayır.
Neydi? Tank Tank mıydı?
Tung tung. Evet, tung tung.
Tung Tung Tung. Seni yendik. 27 beğeni almışız İpek. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hayır, kadın. Bak kazananlar salonu.
Ha. Arkadaşlar burası neresi? İpek, bu gözün içine mi giriyoruz? Hoppa. Ne oldu? Ne oldu?
Tavuk jokeyinin tabanı diye bir bölüm var. Adamın çirkinliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Neyse, belki bir dahaki oyunlarda bu bölümü oynarız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.